Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız. Gördüğünüz gibi benim karakterim bu. Karakterlerimi göstereyim. Benim karakterlerim bunlar. Şimdi ben bundayım. Ve karakterlerim var. Bu var. İlk karakteriniz bu. Bu var. Bunun tipini istemiyorum. Ama bir dakika, bu karakter yapmayalım. Bu karakteri ben daha çok seviyorum. Bu karakter değil. Şu karakter. İstersen hemen başlayalım. Bekliyoruz. Böyle koyduk. Bakın benim en sevdiğim şey şu. Bir dakika değil. Yine kime yapayım? Ben şunu yapayım. Süre bitmeden. İşte bakın şunu yapayım. <laughs> Böyle vurup kaçmak. İşte başladı. Hemen şöyle gidelim. Şimdi bir tane uçağımız var. Böyle atlayacağız şimdi bunu. Ekipmanları bulacağız. At, atlamayalım çünkü burada çok fazla kişi atlıyor. Birazcık ileride atlayacağız. Hemen ben ekipman bulmak için. Bunu bu yerlere düşeceğim. Buralarda hem ekipman hem de araba oluyor. Böyle yerlerde. Bu yerde araba yok gibi. Neyse var. Eyvah, bir de atladı. Benim atladığım yerlere herkes geliyor. Tüfek var. Şey, geri, Allah. Ne oldu ya?
Oo. Bu öldürmüş bizi. Bu Mobizen'de top oynamayı ben çok seviyorum. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Bir dakika, bu sefer iyi oynayacağım. Böyle düşünüyorum. Ay bir dakika, küçülteyim şunu. Evet şimdi. Tamam, başla diyelim. Şöyle yapalım. Ne zaman açılacağını bilmiyorum. Böyle ara sıra açılıyor, ara sıra açılıyor, ara sıra açılmıyor. Oyun internetli. Baştan söyleyeyim. Bir dakika, ben açılınca şey yaparım. Açılsın öyle devam edeyim. Aa, açılmıyor. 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 Açılıyor. Ha, çıktı. Bir daha gideyim. Bu sefer açılır inşallah. Az önce direkt öldüm. Neden? Heh, açıldı. Şimdi yapacağım. Donk. Bu arada bu ayağımdaki botları yeni aldım. Mavi. Çok güzel duruyorlar. Şimdi şöyle tak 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 tak. Böyle yaptım, kaçacaksın. Çok güzel bir taktik. Şimdi bakın, bir de oyunda şöyle bir şey göstereceğim. Kafasını isabet ettiriyorum. yüz on. Kıza bak oldu. Benim tablette mi bug vardı yoksa kızdan mı bug vardı onu anlayamadım. Birazcık ilerleyerek atlayalım biz. Kesinlikle bu arada silah ekipman vardır diye düşünüyorum.
Ya şunları atlayalım. Ama buralarda çok güvenli değil. Çünkü güvenli bölge küçülecek. Yani hemen toplasak iyi olur diye düşünüyorum. Aa, aa en iyi kaskı bulduk. Üçüncü seviye kaskı bulduk. Güvenli bölgenin küçülmesine iki dakika var. Üstte görebilirsiniz. Bir tane ekipman bulduk. Bunun dürbünü böyle. Bunun dürbünü, bunun dürbünü yok. Ee, bu ikisini şey yapamam mı? Ben seni atayım. Ben şunu atayım mı? Dur bakayım. Hı, tamam şunu aldık. Başka bir ekipman var mı? Başka bir ekipman yok. Buradan hemen gitsek iyi olacak diye düşünüyorum. Burada ne var? Yine aynı silahtan. Yine bir tanesini bırakacağım. Burada da hep aynı, aynı ekipmanlar var. Ben giderim buradan hızlıca. Çünkü güvenli bölge çok kısa zamanda küçülecek. Yani çok az kaldı. Üstte görebilirsiniz. Bir tane ünlem var. Orada görebilirsiniz. Ama şuralarda araç oluyor, ben biliyorum. Onda gidebiliriz. Koşarak gidelim buraya. Şunun altlarında normalde araç oluyor. Yani bak böyle araçları bak. Üzerinde kırmızı bir şey çıkmıyorsa o araç kullanın. Aha bir dakika, bizim aracımız orada. Burada olması lazım. İçinde yoksa nerede ya? İçinde yok mu araç? Normalde vardı içinde araç. Ama şimdi yok. İlginç. Ha bak. Bundan bulduk. O dürbün değil.
Oh, tava bulduk. İlk defa tava bulduk. Oo, nereye gidiyorsun? Tamam. Düştü. Seni ben şunu değiştireyim. O zaman başka da gerek yok. Yok ya, bu kask güzel ya, bu kask daha güzel. Heh. Scar buldum. Aa, güvenli böyle küçülüyor. Ha, küçülmüş küçülmüş zaten. Ama biraz daha küçülecek az sonra. O yüzden hızlı olalım. otuz saniye. Bu ne ya? Neyse, şu anda biz güçlüyüz artık, hiçbir şey almamıza gerek yok. Güçlü gibiyiz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ama şimdi bir tane şey almamız lazım. Güvenli bölge küçülüyor. Neyse ki bölgenin yatalım. Yatalım. Hı, evet. Hop. Oh. Oh. Oha. Ve şu anda ah, harika oyun sopası geldi. O yüzden de Free Fire gelecek. Bak, yukarıda araç olması lazım. Yukarıda, yukarıda araç olmazsa artık.
Bak şurada bir tane ev falan olması lazım da. Tam giderken vurdum ha. Oha oha oha. Ey, oradalar. Ah, gördüm. Ne oluyor? Ya Scar da güçsüzmüş ya, o kadar da şey. Scar güçlüydü aslında. Ya arkadaşlar bir dakika, ben hemen geleceğim. Arkadaşlar bir, bir yere gittim geldim. Öldürmüşler beni. Ah be tüh. Öldürmüşler beni arkadaşlar. Kaç, kaçıncı olmuşuz? Ha, on beşinci olmuşuz ya, güzel. En azından evleri falan değil. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Sevdiğiniz aşağıdan abone olup like atıp yanındaki çan işaretini tıklayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.